Şey de önemli. Vizyonun, birey olarak vizyonun çok önemli. Biz çünkü gelişen teknolojiyle alakalı bir gün arkadaşlarla konuşurken hayallerimizin bile fakir ve vizyonsuz olduğu gerçeğiyle yüzleştik. Işınlanma hakkında konuşuyorduk.
Hmm.
Abi hadi artık, hadi yani. Böyle bir mallık olamaz artık, bulun şunu.
Hı hı.
Hadi şuradan şuraya bir gidiverelim diye böyle konuşurken bir arkadaşım dedi ki, ulan dedi hakikaten dedi.
Hı hı.
Ne kadar dedi kolaylar hayat ya falan böyle. Düşünsenize belediye işleri falan evrak mevrak ne kadar rahat olur dedi.
Hı.
<laughs>
Işınlanıyoruz ya.
Hala belediye.
Belediyede evrak mı kovalıyorsun sen ya?
Ya ama gerçekten
Ya sen ışınlanma ya.
Çok haklı ya.
Yani orada anladık anladık.
ya büro
Biz ışınlansak da o kadarız. Evraklar hızlı gider gelir. Bu.
o
Evet.
Notere gideriz falan anlık.
Notere gider.
Yani ışınlanılan bir gelecekte hala belediyeye gidecek olmamızı
Bunları kovalayacağız yani. Heh.
evet onu onun herhalde
sorgulamamak.
Tabii.
şey tasavvurunda da şey var. Mesela atıyorum WhatsApp grubu açacaksın, belediyeye gidiyorsun, işte en az dört kişi gelmesi gerekiyor diyor. Şeyleri imzalıyorsun. Ondan sonra işte on ikili emoji setimiz var. on beşli. Yani o galiba başka bir şeyde yaşıyor.
Gif atarsanız şu kadar.
Çünkü yani onunla onu ikame edebiliyorsa onun hayalindeki bürokraside WhatsApp'ta grup açman için bile herhalde bir kuruma gitmen gerekiyor. İşte İl Sağlık Müdürlüğü'nden şey alman gerekiyor.
Keşke öyle olsaydı bu arada.
Bu emojiyi kullanabilmen için falan işte hani şöyle güleni alman için falan.
Keşke öyle olsaydı.
Abi onlar on ikili set de var. on beşli alırsanız bin beş yüze gelir. Siz de yani şey yaparsınız, bol bol kullanırsınız gibi yani.
Biz bir ara stüdyoyu bir üniversiteye taşımayı düşünüyorduk.
Hı hı.
Orada böyle bir birkaç dekor falan bir şeyler yapacaktık. Merdiven lazım oldu. Yukarıya tablo asacağız, bir şey dekor asacağız. Gittik merdiven istedik. Onun içinde de yüksek çalışma izni belgesi almanız lazım. Yüksek çalışma izni mi?
Çalış.
Hmm.
Yani tablo asmak için. Abi tablo asacağız. Öyle yapacak bir şey yok falan. Ta çıkıyorsun, o bekliyorsun çaydan dönecek.
Bu iyi bir şey.
Tabii canım.
Abi ta, e, tabii.
Abi düşerse falan o çalışma izni verdim mi?
Ya onun şöyle bir şey var. Belli bir
E, verdiği zaman kendini korumak için ama o.
Bak mimar konuşsun. Mimar konuşsun.
belli, hiçbir şey olmasa bile belli bir metreden sonra yaşanan düşmelere her türlü mesela polis geliyor gibi bir durum var.
Ha.
Evet evet olabilir
Şimdi
E bize
hani.
ama
temizlikçi, temizliğe gelen teyzelerin hiçbirine annem hiç yüksek çalışma izni vermedi.
Yok. Ya.
Kadın böyle ayağını şey ayağını cama yapıştırıp evet Spider-Man teyze geliyordu <laughs> yani herkese gidiyordur yani.
<laughs> İşte onun olmaması, Spider-Man gibi gezmemesi lazım. Aynen.
Ne biçim yerlere çıkıp ne biçim yerleri siliyorlardı ya.
işte
Saygılar ya.
ama doğru başlayan bir uygulama, yani iyi niyetle başlayan bir uygulama, uygulamaya gelince e, böyle
Hı.
Oluyor.
bozulabiliyor.
Evet. O tarz şeylere ceza kesilmesi gerekiyor. Ben hatta aileme de ceza kestirmek istiyorum. Abi iki balkonumuzu da kapattırdılar ya. Ve kimse bunun takibini yapmıyor ya. Ben belediyeye falan şikayet etmek istiyorum annemi babamı. Ne güzel balkonlarımız vardı abi. Balkonlar insanlar içinde.
Şu an balkonlarda turşular yaşıyor ya. Bidon bidon turşu yaşıyor bizim arka balkon. Anneme diyorum ki balkona çıkacağım ben. Orada üşürsün, çıkma balkona falan diyor. Turşu yiyorum, turşu yiyeceğim. Turşu daha olmadı. Yani o anla ilgili hiçbir şeye karar veremiyorum yani ben annem yüzünden. Turşu olmadı, balkona çıkamazsın bilmem ne. Bu nasıl bir padişahlık ya? Bu nasıl bir toprak katma yani eve? Abi
Tu-
Balkonlar turşu için
yok yani.
<clears throat> Balkonu turşuya kiralamak durumunda kalın.
Bir yandan da yok abi, balkonlarda biz yaşayamıyoruz.
Gerçekten ya.
Doğru, evet. Bizim balkon da öyle.
Ya eşyalar yaşıyor. Yani böyle abuk subuk babamın bütün kabloları orada, böyle hani şey kablo kutuları orada falan, çamaşır orada, turşu orada.
Çamaşır. Çamaşır asılmış.
Garip bir koku oluyor.
Çok acı ya.
Hem yumoş kokuyor hem sarımsak kokuyor.
Hem turşu kokuyor.
Çamaşır da asılıyor çünkü.
Yani şey gibi hiç olmayacak bir hayat mix yapmış gibi annem yani balkonda böyle yeni bir yer oluşturuyor
Ay.
Balkon şey değil mi?
gibi.
Böyle kulak arkası yaptığımız problemler fiziksel olarak orada summonlanıyor böyle.
Evet abi. Kesinlikle öyle ve yani böyle bir yandan da şey düşünüyorum. Balkon kapatmak da bir emlak tesettürü mü acaba? Çünkü çeşit çeşit kapattırmalar var. Mesela daha böyle nasıl diyeyim seküler, işte Bostancı, Suadiye tipi şeyler full cam kapatılıyor.
Tabii tabii.
Evet.
Mesela İç Anadolu'ya gittikçe Pimapen'den hiçbir şey görünmüyor. P V C, cam bile çok az. Her yer P V C böyle.
Doğru.
Ya böyle o daha böyle şey diyorsun, ha bunlar büyük bir ihtimalle bunların oy verdiği şey de bellidir falan.
Hı hı.
Ama balkonun, evin değil yani. Balkonun kendisinin siyasi görüşü var gibi duruyor yani.
Balkonun evet. Duruyor evet.
Öyle kapatılmış ki yani. Bu diyorsun kendi isteğiyle kapanmış büyük bir ihtimalle. Bu diyorsun aile baskısıyla kapatılmış bu balkon.
Benim sinirlerim.
İnanılmaz yani. Güzel güzel çıp çıp
Kes onu.
Devam edeyim mi?
böyle suyu vurup ayaklarımı böyle gezdirdiğim, işte şeyden kafamı sokup millete tükürdüğüm zamanları hatırlıyorum. Biz balkonla birdik abi. Çok güzeldik. Şu an ben yabancı bir şey oldu yani hani.
Evet.
Ya hani o böyle dayının oğlu, işte dayının oğlunu, dayının kızını falan böyle bir on beş yıl görmezsin bir yere.
Depolaştı.
Bir gelir böyle her şey değişmiştir ya. Yani siyasi görüşü, tipi, osu, busu, ağız kokusu her şey değişmiştir ya.
Hı hı.
Onun gibi oluyor yani.
Ama bal- balkona bakmak zor olduğu
Evet.
Pardon.
için biraz bence.
Balkona bakmak mı zor?
Bence hiç zor değil ya.
Yok ya, evin içine sığamıyorsun işte ya. Bir süre sonra incik cincik incik cincik kapı orası da dahil olsun.
Eşya, eşya çok olduğu için.
Ya bak ne oldu biliyor musun?
Hmm, dahil.
Balkonlar kapandıkça yeni yapılan evlerde de sanki balkon kapalıymış gibi balkon yapılıyor.
Evet, evet öyle yapıyorlar.
Yani
Aynen öyle oluyor
Evet.
default olarak böyle o krom demirler sen şey gibi yani <clears throat> ben balkonda mı yaşıyorum acaba diyorsun.
zaten. Direkt katılıyor.
Evler balkona dönmeye başladı. Manyakça bir transformasyon var karşılıklı yani.
Çok doğru. Eskiden balkon diye bir mekan vardı sanki.
Öyle. Var hala Beyoğlu'nda, yok mu?
Öyle mi?
Ve balkonda değil.
Değil, asla değil.
Hiçbir alaka. Teras sadece.
<laughs> Teras
Teras yani sadece. <laughs> Ya böyle şey olur ya bazen bir ortamda belli bir konu hakkında uzlaşılamaz. Tamam abi işte şey
Ha, aynen aynen.
<laughs>
Bir anda herkes telefon.
telefon çıkar böyle hani böyle Google'a ya da ben onu çok yapıyorum. Mesela bir konu hakkında işte Ağrı Dağı'nın yüksekliği hakkında olur mu ya bilmem ne falan filan. Böyle şey yapıyorum. Hani bakıyorum siktir Onun dediği doğru şey.
Bakıyorsun değil mi?
Al abi bak işte deyip hani çok hızlı gösterip şey yapıyorum hemen. Tamam ben kazandım. Çünkü o bakmayacak. Bana güveniyor arkadaşım ne de olsa. Onun şeyiyle gidiyorum ama sonra da hep şey oluyorum. Ulan ya bir gün o an, ulan dur bir de ben bakayım fact check yaparsa arkadaşım.
Öğrenirsin.
Allah'tan hiçbiri yapmadı şu ana kadar. Hiçbir tartışmadan mağlup çıkmadım şeyden yani.
Bu, buna benzer bir şey bende var. Abi Korece araştırdım ya. Var mesela.
Ha.
Aa, oo, güzel.
Hocam sen bir
Korece araştırdım ne oluyor ki?
yani sen yeterince bilgiye ulaşamıyorsun. Ben hem Korece'de araştırdım, Kore'de böyle denmiyor falan dediğimde aa, öyle mi falan diye geçiyoruz.
Ha. Korece Wikipedia nasıl? Güvenilir mi?
Çok iyi, çok iyi. İyi gidiyor.
Vallahi iyi mi?
İyi gidiyor.
İyi gidiyor mu?
İyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Hayır.
Sanki şey pilavcı açmış şeye de böyle çok iyi çok iyi iyi gidiyor
İyi gidiyor, iyi.
Belge
İyi gidiyor.
yani.
sayısı. Ben mesela eskiden makale okumayı çok seviyordum.
Hmm.
Gene herhangi bir şey merak ettim mi? Ya hayır, böyle makale okumayı çok seviyorum değil. Google Labs'ten falan alıyordum, okuyordum abi.
Güzel abi.
Yani
Ne okuyordun mesela? En son okuduğum.
Çocuğa niye alaycı bakıyorsun?
<laughs>
Bak biraz bilimsel konuştum şöyle yapmaya başlıyorsun hemen bu aç ya.
o çok makale var çünkü her,
İşte ben
Pıstırıyorsun bizi.
her konu hakkında makale var çünkü.
ben bu toplumun engelleyen gücüyüm işte. Şu anda burada oturuyorum.
Sen bizim bilime yönelmemizi engelliyorsun, köstek oluyorsun.
Engelliyorum evet. Hayır bırak onu. Bırak. Yüksek çalışma izni aldın mı bunun için? Ne demişler?
Distopik bir şey yaptın ya biraz.
Eğer sen de onunla yürüyemiyorsan durduracaksın.
Öyle mi? Kim demiş bunu?
İşte öyle yapıyorlar.